Ayni şeyi söylüyorum bakın. İtaat etmiyorum demiyorum. O heyetteki de yani altı yedi tane abi, sekiz, belki sekiz tane abi. Ellerini öperim. Ellerini öperim, ayaklarını öperim. Çok güzel insanlar, iyi abiler. Hiçbir sözüm yok. Ama şu anda heyetin işlevsiz olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki.
Heyetin çalıştırılmadığını düşünüyorum.
Peki.
Eğer onlar bir araya gelirler,mesveret heyeti,istisare heyeti, bir ortak bir beyanda bulunurlar, ortak çalışırlar, ben de ellerini öperim.
Hı hı.
Ha benim ellerini öpmem ne ifade eder? Ya dediğim gibi bu, bu zaten bu yayından sonra ihtimal bütünüyle afaroz edileceğim. Bunu zaten göze aldım. <laughs> Önemli değil. Ama benden sonra, yani ben olmasam da bu cemaatin, bu camianın hayırla devamını istiyorlarsa yaptım oldu. Biz buyuz, astık kestik, yok o öyle.
Hı hı.
Ya Allah aşkına daha Hoca Efendi'nin vefatından sonra Ekrem Dumanlı çıkıp nasıl konuştu yahu? Hizmet mi bu? Hizmet bu mu yahu?
Ne ne konuştu?
Sevmeyen defolsun gitsin.
Neye, hangi söylediğine tepki, hangi söylediğine tepki veriyorsunuz?
Ne demek ki o ya? De, istemeyen defolun, defolur gider, işte biz bundan sonra şöyle olacağız, böyle olacağız. Yayın yaptı. YouTube'da insanlar biliyorlar. Açın bakın. Bu mu hizmet?
O sözlerine tepki. Şimdi e, Osman Hocam, sizin bu tarzınıza, yani ben bir buçuk sene kaldım, sonra baktım ki orada farklı şeyler e, çalışmıyor daha doğrusu. Ben de ondan sonra ayrıldım diyorsunuz. Mesela buna ben Asım Yıldırım olarak kesinlikle doğru bulmuyorum. Böyle de doğru olarak bakmıyorum.
Ondan dolayı ayrılmadım. Aslında yanlış orada bir saniye, ama yanlış, yanlış, yanlış anlaşılma var.
Bir saniye. Neden? Siz...
Ondan dolayı ayrılmadım.
Hı hı.
Ben oradan ayrıldım, cema, şeyden, kamptan ayrıldıktan sonra daha gelip katılma imkanım olmadı. Kamptan ayrıldım.
Anladım.
Geçimimi nasıl sağlayacağımı bilemiyorum. İş arıyorum falan. Kendi başımın derdine düştüm. Onun için bir daha gelemedim.
Anladım.
Yoksa e, heyetten bir iş çıkmaz falan diye ayrılmadım yani.
Anladım. Ama